Evet, gölden böyle yeni bitkiler topladım. Bunları önce eve götürüp güzelce yıkayacağım, temizleyeceğim. Sonrasında bunları ayıracağım. Çeşitli bitkiler buldum orada. Bunları akvaryum ortamına ha- hazırlayacağım. Tabii bir hazırlama devre, evresi var yani. Bunları direkt hemen akvaryuma koymuyorum. Önce hazırlıyorum. Ama hoşuma gitti. Güzel bitkiler var. Şöyle. Mesela bu bitkinin şeyi hoşuma gitti. Şöyle gövdesi kırmızı. Yaprakları yeşil. Daha önce koymuştum akvaryuma. Güzel ürüyordu da. Şöyle tilki kuyruğuna benzer bitki var. Bunu zaten bayağı bir hem sattım da ürettim de. Tilki kuyruğunun hemen hemen aynısı ama yaprakları kalın, gövdesi kalın. Daha sert yapraklı. Ben çam diyorum ona. Şu bitkiyi yeni buldum. Hoşuma gitti yaprakları falan. Bunu üreteceğim. Sonrasında şöyle bir saz buldum. Bayağı büyük. Hemen hemen altmış santim falan. Bakayım başka. Şöyle bir bitki buldum. Bunları önce ekip güzel canlandıracağım. Ondan sonra çok daha güzel görüntüye bürünecek bunlar. Evet, şöyle. Şu an burada belli olmuyorlar. Ama sonrasında akvaryum ortamına girdikten sonra bayağı bir güzelleşiyorlar. O hale getirince de zaten paylaşacağım sizinle. Bir de şöyle yaprakların bazılarında midye, tatlı su midyesi bayağı bir bol miktarda vardı. Onlar dikkatimi çekti. Ha, şurada işte hatta bir tane göstereyim. Evet, midyeler var. Bol miktarda. Bu midyeleri de çoğaltmaya çalışacağım. Şu an bayağı küçükler, bakalım büyüyorlar mı? Büyümüyorlar mı? Onları da göreceğiz. Evet, şimdilik bu kadar.